Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD videosu çekiyorum. Ve bu şekilde ilk defa çekiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben yayını başlattığımda bildirim geliyor. O bildirim yayını başlattığım için. Şimdi sizlere küçük bir böyle hikaye tarzı bir şey kurmaya çalışacağım. İyi seyirler. Böyle yaparlar, videoyu durdururlar, geçerler ama biz böyle bir şey yok. Şu an bu şekilde bir evim var. Zaten hikaye başlayınca siz de anlarsınız. Başlıyoruz. Hadi bir geçelim. Burası bu arada ev arkadaşımın odası. Çıkartayım onu. Üstüne da tamam. Ay gelme kız gelme. Bunun adını ne koymuştum ben? Emily koyacağım. Emily olsun senin adın. Şimdi ben de geceliklerimi giyeceğim. Yani evliklerimi diyeyim. Burası yana gitmiyor. Heh. Şu. Kartopuyu yatağına bırakacağım. Ben de gelmesin ama sen de gelme. Biri girdi evime. Uyusun. Adını kartopu koydum, anlayanlar anladı şu an. Ben evimi düzenlemeye basacağım. Çıkıyorum. Tamam, onu gönderdim evden. Şimdi ben de yatacağım ve başlatacağım. Başlayacağım. Benim odam da böyle. Kartopu niye geliyorsun? Ben kapatacağım çünkü. Git. Tamam. 3, 2, 1. Kayıt. Sabah olmuş. Elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Emily uyandı mı acaba, bir bakayım. Emily ne yapıyorsun? Hiç abla, bir şey yapmıyorum. Neyse kahvaltı hazırlıyorum. Birazdan gel. Tamam abla. Neyse geçeyim, hazırlayayım ben de kahvaltı.
Şöyle. Tamam, kahvaltı hazır. İçeri götüreyim. Şöyle. Emily kahvaltı hazır gel. Duymuyor ki. Emily kahvaltı hazır gel. Tamam abla, yemeğimi bitirdim. Ne yemeğimi bitirdim diyorum, benim kafam karıştı. Yatağımı falan topladım, geliyorum şimdi. Tamam hadi gel bir an önce. Yine onu bekleyeceğim. Oturamıyorum. Emily geç şuraya. Sana diyorum. Ay kız geçemiyor. Neyse bugünlük bunu yapacağız galiba. Buraya geçebiliyor musun? Otur kız şuraya. Hı. Ben de oturayım. Bu sefer ben oturamıyorum. Neyse. Tamam. Emine ben yemeği hazırladım. Bari sen sofrayı topla. Ya abla niye ben topluyorum? Sen topla. Ben iş yaptım zaten. Neyse. Ne topla. Ben hazırladım. Üf ya tamam. Neyse gideyim. Bugün yeni işime gideceğim. Üstümü değiştirmem lazım. Şöyle ne giysem acaba? Güzel bir şeyler giyeyim. Bu iyi. Bakayım Emine topladı mı? Bakalım. Emine topladı mı sofrayı? Topladım abla, oturuyordum. Şimdi Emine ben işe gideceğim. Sen burada dur. Bak sakın yaramazlık yapma. Tamam mı? Kapıyı kilitle. Ben tekrardan geleceğim. Tamam abla, bay bay. Bay bay, ben çıkıyorum. Neyse gideyim. Şöyle yeni işime gideyim. Pizza görevi yapacağım. Bugün çok mesaiye kalmayacağım. Bir işimi tanıyayım zaten. Emine acaba arkamdan kapıyı kapattı mı? Bilmiyorum ki.
Ay dur. Eski oturduğumuz yerle karıştırdım ben. Arkadaşlar şu anda başka bir şey söyleyeceğim. Eskidenki dünyada şurada oluyordu pizzacı. O yüzden oraya gitmiştim. Yani kafam karıştı. Hem de bak. Şöyle kolayından bir iş buldum ya en azından. Bir kişiye vereyim şöyle. Çok var zaten. Merhaba. Ben şöyle konuşurlar. Tamam, başlayabilirsiniz. Tamam. Ne oldu, onun sesini duyunca ben bir ciddileştim. Aa, hızlı olayım. Kovalayayım ilk günden. Acaba ne kadar para verecek bana? Çok o konulara girmedim yani, iş kolay ama yanlış yere gitmişim. Ve ilk günden işten atılmak istemem. Hızlı olayım. Bay bay. Koş, 3 kişiye vereceğim zaten. Ama koşmam gerekiyor işte. Sorun orada zaten. Buyurun. Neyse. Devam edelim. Koş koş koş. Nimde merhaba. Merhaba. Koş koş koş. Buyurun. Teşekkürler. Oh tamam. Yani yine de iki tane şey aldım. Bakalım bana neler verecek. 220 lira verdi. Oo. Kutu verdi. 950 lira mı? 4 elmas. Bir de gardırop. Oo, çok güzel. Ve ekstra şeyler de verdi. Bugün bayağı bir para kazandım, evet. İlk günden. Tamam, neyse artık eve gideyim. Şöyle. Alamam. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Lütfen, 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 lütfen. Sen. Küçük bir işim vardı zaten, oraya gidip geleyim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, şu anda çok özür dilerim tekrardan. Ben böyle bir sorun var. O motoru alınca bir şeyler oluyor. Bir de artık motor falan almayacağım kullanmak için falan. Ne zaman alsam aynı şey oluyor. Bir daha artık almayacağım. Kaç milyon kere tekrardan çektim bu videoyu. Kapatmak istemiyorum aynı şey yüzünden. Çok çok özür dilerim. Yani videoya gelip sıkılırsanız yani çok çok özür dilerim. Ah, tamam, eve geldim. Bu kardan adam da erimemiş hala. Enteresan. Neyse, giremedim, dur. Evin girişi de bayağı zor. Sıkıştım daha. Ne oluyor? Gir gir, oh. Emine burada mı? Hı. Emine ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum abla. Ah, tamam. Şöyle. Ne yapayım buraya? Hı, oh tamam. Oh, kurtuldum. Şöyle gideyim. Ne yapsam ki acaba? Neyse, şurada birazcık oturalım. Oturamıyorum. Niye? Aa, oturamıyorum. Neyse. Odama çıkayım ben de. Şöyle. Şurada azıcık telefona bakayım.
Neyse Emily'ye bir bakayım ne yapıyor. Üstümü değiştirmemişim. Üstümü değiştireyim. Bir. Şuraya ayırmıştım. Nerede? Heh, buldum. Şöyle geleyim. Devam edelim. Aa, dur, burada değildi. Emily. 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 Emily neredesin? Emily nerede? Ben zaten buradaydım. Buraya girmiş olamaz. Buralarda da yok. Odasına bakayım. Emily neredesin? Bunun arkasında mı saklandın? Şu bakayım, yoksun. Yok. İçine de girmemişsin. Sen görünürdün tabii de. Yoksun bu şu kabinde falan. Da yoksun. Nerede? Nerede bu kız? Ne oluyor ya? Nerede bu? Burada mısın? Emily! Emily! Neredeysen çabuk çık bak. Hiç komik değil. Üf, Emily. Emily neredeysen çabuk çık. Hiç komik değilsin. Şakanın sırası değil şu anda. Evden de çıkamaz. Evin anahtarı sadece bende. Ve cebimde bakayım. Evet, cebimde çıkamaz. Ne? Kapı kırık. Nasıl yani? Emily evden dışarı çıkmaz. Çünkü çıkamıyor. Evde de o şekilde kıracak kapıyı aletler yok. Emily neredesin ya? Emily şakanın sırası değil. Neredesin? Kapı kırık zaten. Korkmaya başladım. Üstümü değiştireyim hemen. Şöyle. Nerede bu kıyafetler? Çabuk Melis. Ah, tamam. Çabuk koş Melis, koş koş. Emine neredesin ya? Of. Annemler beni gebertecek. Emine. Kapı kırık zaten, hemen şuradan geçeyim. Şimdi benim camlar batıyor. Tamam. Nerede? Komşularımıza falan gitmiştir belki. Bakalım bir onlara da bakayım. Bakayım. Tık tık tık.
Açıl, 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 açıl. Ayşe teyze 2 dakika. Emily burada, Emily buraya geldi mi? Yok. Neyse ben bir bakayım. C. Burada da değil. Giremiyorum daha. Heh, girdim. Ne oluyor ya? Emily. Buranın arkasına girmeyi çok seviyorsun ama yok. Ayşe abla, Ceylin evde mi? Evet, evde, ne oldu? Tamam, yok bir şey. Ceylin'le konuşur gibi varsayın. Yok, buraya hiç gelmedi. Neyse tamam. Buralar falan mı gizlendi acaba? Benim odamı kopyalamış. Neyse şu an sırası değil. Bizim bebek odasını bile kopyalamış. Sen şaka mısın? Şurada mısın? Ama boyu da yetmez ki. Yok zaten. Gardırop yanı yok. Buraya falan mı saklayalım? Nasıl mı? Şimdi biz ayıp olmasın da yani girmez oralara. Bilemiyorum, öyle bir kapıları var ki. Burada da bir şey yok. Ne? Kitaplığın burada ne iş var? Neyse. Ay, aa! O ne ya? O ne? Ya, halı, halı gibi bir şeymiş. Oh. Ödüm koptu. Buralarda mı? Emily! Emily! Yok. Ya, nerede bu kız? Ayşe teyze ben gidiyorum. Tamam. Ne yapacağım, ne yapacağım? Elim ayağım tutmuyor. Diğer komşumuza gideyim. Hatice teyzelere gideyim. Onları da evi çok minnak. Çocuk odası gibi. Kaydırak kurmuşlar. Çocuk oyun odası yaptılar galiba burayı, bilmiyorum ki. Hatice abla. Emily burada mı? Ya. Neyse ben bir bakayım. Şuralara bakayım. Emily buraya gelmeyi sever. Çok güzel şeyler var. Her mutfakta şundan olmazsa olmuyor zaten. Emily ya, ne yapacağım ben ya? Uf, başım derde açtım da ben bir şey yapmadım. Çocuğa ne oldu acaba? Bir yerlere gideyim. Bakayım, belki bir yerlerdedir.
Arkadaşlar size şimdi ayrı bir şey konuşacağım size. Arkadaşlar bugün part 1 yaptım. Part 2 gelmesi için bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Part 2 başka bir zaman gelecek tabii ki de. Bu part birincisiydi. Bakalım ikinci partta neler gerçekleşecek? Emily'yi bulabilecekler mi? Veya Emily'ye ne oldu? Acaba neler yaşayacaklar? Onu ikinci partta göreceğiz. Bye bye.